Eğer korku ve gerilim filmlerini seviyorsanız fakat bu filmlerden bir tık daha sert bir şeyler arıyorsanız doğru yerdesiniz. Sizler için izlerken zorlanacağınız, yer yer filmi kapatmak isteyeceğiniz ve her saniyesinde gerileceğiniz 10 güzel filmi derledik. İsterseniz konusuyla, çarpıcı sahneleriyle ve müzikleriyle izleyiciyi yerle bir eden filmlerin bulunduğu listemize başlayalım. 1 numara The Skin I Live In. Türkçesiyle İçinde Yaşadığım Deri filmi intikam ateşiyle yanan çılgın bir doktoru ve o doktorun psikopatça deneyler yaptığı deneyini konu almakta. Sıradan çılgın bilim adamı klişesinin üstünde olan bu film gerek sahneleriyle gerekse ters köşe hikayesiyle izleyiciyi yerle bir etmekte. İçerisinde vahşet derecesinde şiddetin ve oldukça rahatsız edici seviyede cinselliğin bulunduğu filmi izlemek tam anlamıyla yürek istiyor. 2 numara A Clockwork Orange. Usta yönetmen Stanley Kubrick'in aynı isimli romandan filme uyarladığı Otomatik Portakal filmi suç oranının fazlaca arttığı ve hapishanelerde yer kalmadığı bir gelecekte geçmekte. Bilim adamları ise bu suçlulara bir çözüm bulmak için suçluların suç işlemesini önleyen bir tedavi geliştirmektedir. Bu tedavinin ilk kurbanı olan genç Alex'i izlediğimiz film ise suç işlemek için tutuşan ama asla suç işleyemeyen bir psikopatın hikayesini izleyiciye olabildiğince sert yansıtmakta. İçinde bulunan şiddet, cinsellik, vahşet ve karakterlerin psikolojik unsurları nedeniyle Otomatik Portakal filminin fazlasıyla sert bir film olduğunu söyleyebiliriz. Hatta birçok ülkede yasaklanmıştır. 3 numara The VVitch. Dönemimizin en başarılı yönetmenlerinden biri olan Robert Eggers tarafından yönetilen Cadı filmi, isminden de anlaşılabileceği üzere cadılığı konu almakta. 19. yüzyılda geçen film köylü bir aileyi işlemekte. Bu ailenin bir üyesi olan genç kızın başına gelen bazı olaylar sonrası ailesi tarafından dışlanması, iftiraya maruz kalması ve en sonunda bambaşka bir şeye dönüşmesini konu alan The VVitch filmi müzikleri, sesleri, sahneleri ve karakterleriyle izleyiciyi her saniye buram buram germeyi başarmakta. 4 numara Requiem For a Dream. Türkçesi bir rüya için ağıt olan film oldukça sıradan bir konuyu eşi benzeri çok az bulunan bir şekilde işleyerek akıllara kendini kazımakta. Uyuşturucu bağımlılığı başta olmak üzere genel anlamda bağımlılıkları konu alan film bu konuyu 3 farklı karakterin hayatlarını göstererek anlatmaktadır. Bağımlılıkların insanları nereye getirdiği, neler yaptırdığı ve nasıl zehirlediğini anlatan eser, hepimizin aşina olduğu gerilim dolu müziği başta olmak üzere çoğu unsuruyla izleyiciyi buram buram germekte. Her insanın ömründe en az bir kere izlemesi gereken bu çarpıcı filmin insanı derinden etkilediği rahatlıkla söylenebilir. 5 numara Donnie Darko.
Günümüzün ünlü oyuncusu Jake Gyllenhaal'ın henüz gençken yer aldığı Donnie Darko filmini tanımlayacak en doğru cümle fazlasıyla garip. Genç bir lise öğrencisinin bir anda tavşan kostümlü birini görmesi, kendisiyle konuşması ve bunun üstüne sanrılar görmeye başlamasıyla hayatı yerle bir olur. Geçmişle geleceğin iç içe girdiği, sürprizlerle dolu olan bu filmi izledikten sonra tüylerinizin diken diken olacağının garantisini verebiliriz. 6 numara A Cure For Wellness. Türkçesi yaşam kürü olan ve oldukça sıra dışı bir konuya ev sahipliği yapan yapımın fazlasıyla sağlam bir gerilim filmi olduğunu söyleyebiliriz. Büyük bir şirketin CEO'su bir anda ortadan kaybolur ve ünlü bir kaplıcaya gittiği söylenir. Bu şirketin bir elemanı olan Lockhart isimli genç çalışandan ise bu kaplıcaya giderek CEO'yu geri getirmesi istenir. Fakat CEO orada kalan tüm yaşlı zenginler gibi oradan asla gitmek istemez. Lockhart'ın ilk başta oldukça sıradan gözüken bu kaplıcanın sırlarla dolu bir yer olduğunu anlamasıyla birlikte hikaye ilerler ve oldukça vurucu bir şekilde son bulur. Konusu, müzikleri, sahneleri ve karakterleriyle oldukça çarpıcı olan A Cure For Wellness filminin son derece gerilim dolu olduğu söylenebilir. 7 numara Filth. Son dönemlerin en başarılı oyuncularından biri olan James McAvoy'un başrolünde bulunduğu Pislik filmi tam anlamıyla bir pisliği konu almakta. Film, yozlaşmış bir polis, iğrenç bir insan, kötü bir vatandaş ve her pisliğin kendisinde bulunduğu Bruce karakterini anlatmakta. İlk başlarda komedi filmi gibi ilerleyen film, izleyiciye Bruce karakterini tanıttıkça oldukça çarpıcı bir hal almakta. Oldukça etkileyici ve güzel bir finalle son bulan Filth filmini bu türden hoşlanıyorsanız izlemenizi öneririz. 8 numara Full Metal Jacket. Listemizdeki bir diğer Kubrick filmi olan Full Metal Jacket, Vietnam Savaşı'nı ve bu savaş için yetiştirilen askerleri konu almakta. İçerisinde bol bol politik mesajlar içeren filmin asıl vurucu noktası ise karakterleri. Oldukça masum, saf ve temiz insanların savaşa gönderilmek için ölüm makinelerine dönüştürüldüğü bu filmi izlemenin yürek istediğini söyleyebiliriz. 9 numara Sicario. Son dönemlerin en başarılı yönetmenlerinden biri olan Denis Villeneuve tarafından yönetilen Sicario filmi, FBI'nin Meksika'da bulunan bir uyuşturucu karteliyle olan savaşını konu almakta. Sicario'yu diğer filmlerinden ayıran unsur ise bu konuyu tüm çıplaklığıyla ve gerçekleriyle anlatması. İçerisindeki çarpıcı gerçeklerin hiçbir sansür olmadan gösterilmesi, filmde olan olayların aslında gerçek olaylar olması ve tüm o çarpıcı sert sahneler sebebiyle Sicario filminin izlenmesi oldukça zor bir film olduğunu söyleyebiliriz. 10 numara The Lighthouse.
Listemizin son sırasında bulunan Robert Pattinson ve Willem Dafoe'nun başrollerinde bulunduğu Deniz Feneri filmi 19. yüzyılda genç bir adamın bir deniz fenerine işe girmesiyle başlar. Okyanusun ortasındaki ıssız bir adada yer alan deniz fenerine ise sadece birkaç ayda bir sefer düzenlenmektedir. Bu adada deniz fenerinin ana bekçisiyle birlikte baş başa kalan genç işçi zaman geçtikçe bu adanın korkunç gerçeklerini, ana bekçinin asıl karakterini ve daha pek çok korkunç gerçeği keşfeder. Tüm bunları keşfetmesi ise onun için pek iyi olmaz. Konusu, oyunculukları, işlenişi ve karakterleriyle oldukça çarpıcı bir film olan The Lighthouse'u bu türü seviyorsanız izlemenizi öneririz. Top 10 listemiz bu kadardı. Listeye şu da girmeli, bu da girmeli dediğinizi duyar gibiyiz. Biz de Incendies, The Irreversible, The Human Centipede, A Serbian Movie, Midsommar, Fresh, 2016 yapımı Justice League, şaka şaka gibi filmleri de bu listeye kolaylıkla ekleyebilirdik, merak etmeyin. Ama siz yine de yorumlara önerdiğiniz sert filmleri yazabilirsiniz. Çünkü liste top 10 listesi. Ondan fazla film koyamayız, değil mi? Son olarak hala abone olmadığınıza dair bir duyum aldık. Umarım bu yanlıştır. Doğruysa bile biz bakmadığımız sırada abone olabilirsiniz. Affedebiliriz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.